Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Zeynel Abidin rahmetullahi aleyh hazretlerinin rivayet ettiği ve Cebrail aleyhisselamın Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e zırhı çıkar, bunu oku buyurduğu münacatı peygamberidir. Allah'ım, senden şu isimlerinin hakkı için istiyor ve yalvarıyorum. Ey her şeyin gerçek mabudu olan Allah! Ey dünyada dost ve düşman ayırt etmeden bütün mahlukatı rızıklandıran Rahman! Ey ahirette sadece dostlarına rahmet edecek olan Rahim! Ey her şeyi hakkıyla bilen Alim! Ey yaratıklarına son derece yumuşak muamele eden Halim! Ey sonsuz büyüklük ve yücelik sahibi olan Azim! Ey her şeyi yerli yerinde yapan Hakim! Ey varlığın başlangıcı olmayan Kadim! Ey her şeyi ayakta tutan ve yokluğu söz konusu olmayan Mukim! Ey iyilik ve ikramı bol olan Kerim! Sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz, bizi cehennemden kurtar. Amin.